Selam çocuklar. Otomattaki şekerleri tatmak istiyorum. Acaba ne gelecek? Vay! Yeşil en sevdiğim renk. Umarım lezzetlidir. Evet, gerçekten. Ben de istiyorum. Jetonum buradaydı. Aha! Çevirelim. Vay canına, bir sürü. Hepsini birlikte yiyeceğim. Ah, ağzıma sığmıyorlar.
Wow.
Sıra bende. Çekil şuradan Lizzie, araya girme. Ne? Şekerlerim nerede? Hey otomat, ver onları. Neler oluyor? İşte yeni bir meydan okuma. Şaka mı? Acı Doritos mu? Ciddi misin? Şanslı görünüyorum. Sadece bir paketim var. Pekala, deneyelim. Çok lezzetli. Gerçekten sevdim. Hiç acı değil. Ha? Çoktan bitirmişim. Ah hayır, çok acı. Yanıyorum. Ah, sanırım geçti. Ah, geriliyorum. Pekala, kendimi toparlayıp hızlıca yemeliyim. Ah, her tarafım yanıyor. Çok hızlı. Azıcık kaldı. Hepsini ağzıma tıkacağım. Böyle daha hızlı olacak. Son Doritos ve bitti. Hiç de kötü değil. Ah hayır! Bizi yakacak. İmdat, yanıyorum. Ah, geçti. Sanırım sıra bende. Kokusu bile çarpıyor. Ah, bir fikrim var. Paketlere çekiçle vuracağım. Çok eğlenceli. Ah, dursam iyi olur.
Wow.
Öyleyse devam edelim. Şimdi paketleri masaya dökeceğim. Harika. Bitti. Şimdi pipete ihtiyacım var. Bununla tüm cipsleri çiğnemeden yutabilirim. Acı olduklarını hissetmeyeceğim. Zekice değil mi? Umarım işe yarar. Bir şeyler ters gitti. Aa! Aman tanrım, onu hemen kurtarmalıyız. Her ihtimale karşı yangın söndürücüm var. Dikkat et! <laughs> Geçti. Lizzie, kes şunu. Dur. Lola. Ne? O neydi? Köpükle kaplıyım. Korkunç.
Vay! Bir sürü kola. Evet, bende de çok var. Şanslıyım. Aa, Lola'nın sadece bir kutusu var. Küçük şeylerin tadını çıkarmayı bilin. Haha, keşke sallamasaydı. Ah hayır, lütfen olmasın. Haline bak. Oh hayır, en sevdiğim tişörtüm kirlendi. Hala biraz var. Güzel ama çok az. Ne bekliyordun? Tamam, sıra bende. Bu sefer bant alacağım. Tüm kutuları birbirine bantlayacağım. Çok zekice değil mi? Böyle daha iyi. Lütfen dikkat, ölüme meydan okuyan hareket. Aynı anda 10 kola içiyorum. Aa, bunu beklemiyordum. En azından ferahladım. Lizzie, sıra sende. Sonunda. İlk önce bir kutu açacağım. Vay, fışkırmaya bakın. Çok güzel kokuyor. Nefis. Biraz daha istiyorum. Ne kadar çok kola o kadar iyi. Lizzie, karnına ne oldu? Kimin umrunda? Daha fazla istiyorum. Aynı anda iki kutudan içersem ne olur? Kulağa hoş geliyor. Ah, çok zor. Gerçekten karnı şişti. Aa, neler oluyor aman tanrım. Ah, hey çocuklar, ne oldu? Amacım bu değildi. Vay. Şaka mı? Limon. <laughs> Şanslısın. Bende bir tane var. Vay, haline bak ezik. Sataşmayın. Lola ye. Çok kolay. Aa, çok ekşi. Hızlı yemeliyim. Aa, limon gözümü kör etti. Kim ezikmiş? Hey Lola, daha bitirmedin. Evet, böyle daha iyi. <laughs> Lizzie hadi. Ah hayır. Limonlardan nefret ediyorum ama bir fikrim var. Taze limon yapacağım. Kesiyorum. Şimdi sıkacak lazım. Ve suyunu dikkatlice sıkıyorum. Harika fikir. Kokusu kötü ama başka seçeneğim yok. Pipete ihtiyacım var ve hazır. Güzel olmalı. Bitti. İyi misin? Ah, hiç iyi hissetmiyorum. Ona yardım etmeliyiz. Hadi Lizzie uyan. Yaşasın, işe yaradı. Pekala. Şimdi ben. Bir saniye, bir fikrim var. Özel kostüm ve özel cihazlar gerekli. Onların yardımıyla süper bilimsel ve zor deneyler yapacağım. Çok hızlı doldu. Harika.
Son damlalar ve hazır. Artık limon sulu kasem var. Gizli malzemeden de ekleyeceğim. Endişelenmeyin kızlar. Uzak dursanız iyi olur. Bitti. Biraz da bitkisel yağ ekleyeceğim. Şimdi hepsini karıştıralım. Ve nefis limon aromalı meyve suyunu elde edelim. Buyurun kızlar, afiyet olsun. Çok lezzetli Nick. Vay, bu sefer sandviçlerimiz var bir sürü. Harika, sandviçlere bayılıyorum. Sadece bir tane var, haksızlık. Sana da afiyet olsun. <laughs>
Okay.
Ah, yine aç kalacağım ama harika kokuyor. Tadı da nefis, çabucak yiyeceğim. Hey, dikkatli ol. Kırıntılar bize geliyor. Umrumda değil, çok güzeldi. Kızmayın. Lizzie, sıra sende. Pekala, hadi başlayalım. Harika bir fikrim var. Pişirme kaplarıyla sandviçlerden figürler keseceğim. Artık kalbim ve yıldızım var. Çok lezzetli. Harika görünüyor. Bir ısırık alabilir miyim? Aa, tamam. Sen zaten yedin. Sanat eserinin tadını çıkarma sırası bende. Şuna bakın, harika. Artık sandviçlerimi yiyebilirim. Onlardan kule yapacağım. Çok yüksek. Sonuncusu ve hazır. Hey, neredesin? Neden alçalıyor? Neler oluyor? Ha? Nick, yemeğimi çalıyorsun. Al şunu. Hile yapmadan önce iki kez düşün. Bunlar benim. Şanssızlık. Vay, yeni bir şey. İpi çekersem ne olur? Vay, bir kavanoz Nutella. İnanamıyorum. Hey, ben de deneyeceğim. Çikolataya bayılıyorum, nefis. O kadar lezzetli ki durmak imkansız. Pislendin. Iy. Nutella'yı çok seviyorum. Ah hayır, bitti. Ah, çok kirlendim. Nick, sıra sende. Ne alacağım? Vay, 10 kavanoz Nutella. Harika. Nasıl yiyebilirim? Bir fikrim var. Kızlar, kıskanacaksınız. Ne yapıyorsun? Karışmayın, aklımda süper bir şey var.
Ellerini daldırdı. Doğru. Şimdi çikolata tankı yapacağım. Beğendiniz mi? Süper. Tadına bakma zamanı. Muhteşem. İnanılmaz lezzetli. Şahane. Son parça gerçekten harikaydı. Lizzie sen çek. Bir bakalım. Hey, neden hiçbir şey yok? Bir daha. Çalış it çalış. Hayaksı koptu. Aa, olamaz. Çikolata üzerime dökülüyor. Hiçbir şey göremiyorum. <laughs> Haline bak. En kirli sensin. <laughs> Bir şeyler ters gitti. Hey, sanırım sıkışmış. Onu kurtarmalıyız. Planımı dinle. Anladın mı? Başlayalım. İşe yaradı. Dikkat et, yağmur yağacak. Su mu? Islanmak istemiyorum. Ha? Yaşasın. Hareket edebiliyorum. İnanılmaz. Nick beni kurtardın. Sağ ol. Vay! Donut şeklinde pinyata. Harika. Gerçekten süper. Ama benim bir tane üzücü. Vay! Nick'ten daha şanslıyım. Hadi şanslı çocuk, başla. Tamam, güzel görünüyor. Ah, onu yakalamaya çalışacağım. Ah, hedefi kaçırdım. Tüm lezzet boşa gitti. Çok kötü. Pekala, yine de yemeliyim. Umarım lezzetli olur. Çok güzel. Fena değil. Çok komiksin. Sıra bende. Çok güzeller. Kocaman yüzüklere benziyorlar. Çok havalı. <laughs> Harika. Bu şekilde yemek daha eğlenceli. Vay, çok tatlı. Tam istediğim gibi. Lola, ısırabilir miyim? Anca rüyanda görürsün. Bunlar benim. Kremasını ayrı yersem nasıl olur? Çok lezzetli. Pekala Nick, al. Hey, neler oluyor? Aa. Lizzie başla. Nasıl açabilirim? Bir fikriniz var mı? Hayır. Ne yapmalıyım? Isırsam mı? Tabii ya, buldum. Pembe sopa lazım. Neden korkuyorsunuz? Sakin olun, her şey kontrol altında. Al şunu.
Vay, başardın. <laughs> Hepsi benim. Donutlar nefis, harika kokuyor. Ha? İster misiniz?
Please.
Tamam, afiyet olsun. Herkes için var. İlginç bir şey olmalı. Acaba ne? Bir tırmığa neden ihtiyacım var ki? Ezik. Altın renk bir sakızım var. Zengin, güzel ve lezzetli görünüyor. Buna bayıldım. Ne kadar şanslısın. Ah, buldum. Çok mu komik bu Eni? Her şeyi mahvettin. Sanırım tırmığı nasıl kullanacağımı biliyorum. Her zaman masanın altına yapışmış sakızlar vardır. Ne kadar da zekiyim. Lola, biraz ister misin? İğrenç. Tamam, benim için daha iyi. Bir parça daha ve hazır. İşte bir sakız evi yaptım. Berbatsın. Vay, ne güzel bir kutu. İçinde ne var acaba? İlk kimin açacağına karar verelim. Yaşasın, kazandım. Vay, yeni bir telefon. Çok mutluyum. En sevdiğim yılan oyununu oynayacağım. Iy, ne eski bir şey. Acaba benim neyim var? Yeni bir iPhone mu? Bu ay üçüncü oluyor. Sorun değil. En azından sevimli bir kılıfı var. Çalış aptal hurda parçası. Bunun nesi var? Ah hayır, telefonum. Ne yaptığına bir bak. Uh-oh. Yeni bir tabak. Yavaş ol bakalım. Önce ben. Bu nedir? Bu yanmış ekmek niçin?
No!
Onu yemek istemiyorum. Iy, tam bir felaket. Ah, işte akşam yemeğim. Şimdiye kadar tattığım en kötü şey. Aç hadi. Zil mi? Bununla ne yapacağım? Belki de yeniliyordur. Aa, sanırım yanılmışım. Kesinlikle onu sallamam gerek. Vay canına, bir menü geldi. Bunu istiyorum lütfen. Vay, altın bir burger. İnanamıyorum. Aa, içinde sert bir şey var. Hey, Eni, görünüşe göre şurada bir şeyler parlıyor. Vay, bu bir elmas yüzük. Sen çöpü karıştırırken ben bu harika burgeri yiyeceğim. Buldum. Şimdi kızlar grubumun en şıkı ben olacağım. Şüpheliyim.
Bu süt çok severim. Sadece süt mü? <laughs> Benim milkshake'im var. Pahalı bir yudum alayım. Nasıl da güzel içiyor. Ben de kokteyl istiyorum. Lezzetli. İşte gerçek bir Hollywood gülümsemesi. Hadi sen sütünü iç. Bir şey hatırladım. Burada bir kavanoz Nutella olacaktı. Bu değil. Ah, işte burada.
Okay.
Gerçek çikolatalı milkshake yapmayı biliyorum. Tek ihtiyacım olan sütü Nutella kavanozuna dökmek ve iyice çalkalamak. Hazır gibi görünüyor. Hadi deneyelim. Vay canına, lezzetli. Eni, hadi değişelim. Şanslıyım. Bu bir para pizza. Çok havalı. Aa, acıdı. Bu madeni paralar yenmiyor. Banknotları denemeyi tercih ederim. Bunlar da aynı. Ceplerime doldursam iyi olur. Çok daha iyi. Tuhafsın. Tamam, şimdi sıra bende. Iy, nedir bu? Dondurulmuş bir pizza mı? Tabak kadar sert bu be. Kızma, işte al bakalım. Bunun ne faydası olacak? Tamam, deneyeceğim. Çok uzun sürüyor. Bu ara ben de internette gezeyim. Hey, bak! Ne? Aa, yanıyor. Bir şeyler yapmalıyız. Buldum. İşte oldu. Artık güvendesin. Güvende mi? Sırılsıklam oldum ve makyajım bozuldu. Ayrıca yanmış bir pizza yemek zorunda kalacağım. Altın rengi bir pinyata mı? Havalı. Gerçekten harika. Bende kahverengi var. Bu benim hiç hoşlanmadığım bir renk. Ayrıca korkunç görünüyor. Hayır, yanlış yapıyorsun. Sana göstereyim. Aa! Bu korkunç. Balığa bulandım. Şu havluyu al. Hiçbir şey bu kokudan kurtulmama yardımcı olmayacak. Sıra bende. Hayya! Vay! Altın rengi damla çikolata. Çok havalı. Hey, bende bir sürü var. Sen de biraz alabilirsin. Çok açım. Bir şeyler yemek için can atıyorum. Ah hayır, bu yanmış bir burger ekmeği. Ama o kadar açım ki onu mideye indirmeye hazırım.
Tadı da kötü ama yine de yenilebilir. İğrenç. Bunu asla yemem. Şimdi sıra bende. Kocaman bir sandviçim var. Havalı. Ona bayılıyorum. Lezzetli. Hala açım. Eniden biraz alsam fark eder mi acaba? Hey, bu benim sandviçim. Hay aksi, fark etti. Kavgayı bırakın kızlar. Bu arada sıra bende. Ne şirin bir kutu. Dokunma. Bu sadece benim için. Bir bakalım. Gümüş bir taç mı? Ah, bende altın olanından var. Bu ucuz çöpü gözüm görmesin. Vay canına, altın bir burger. Bu hoşuma gider. Şuraya bak. Vay, nefis görünüyor. Çok lezzetli. Hadi daha çok ye. Ha! Niye gülüyorsunuz? Ah, hayır. Çok şişmanladım. Hemen bir şeyler yapmalıyım. Ne oldu tatlım? İşte bak ne oldu. Ha, sorun değil. Çabucak düzeltebilirim. Sen bir dahisin. Aferin Lola. Hadi bunu yapabilirsin. Bir kez daha. Harika. Pazılarına bak. Teşekkürler Nick. Ama karnım. Hala burada. Sana niçin para ödüyorum? Yeter. Koşsan iyi olur. Ah, yoruldum. Ama değdi. Yine zayıfım. Yaşasın. Lola sakinleşti mi? Üzgünüm. İşte buradasın. Bazen beni kızdırıyorsun ama bu benim için iyi oldu. Yeni yarışmaları kaçırmamak için videomuzu beğenmeyi ve Olala'ya abone olmayı unutmayın.